Merhaba, iyi günler. Ziraat Mühendisliği Bitki Koruma paydaşlarım. Bugünkü videomuzda çok kritik bir işlemi gerçekleştireceğiz. Bu işlemin adı döl kontrolü. Biliyorsunuz bu konuyla alakalı ilk videomuzda ilk başta yumurtaların bozuk olup olmadığına bakmıştık. O yöntemi şurada yanan kısma, information'a koyuyorum. İsterseniz tıklayıp bakarsınız. Şimdi bunda da kaz yumurtaları için 15. Tavuk yumurtaları için 10. günde döl kontrolü gerçekleştireceğiz. Bana bu yakışıklı yardımcı olacak. Arkadaşlar ve bu arada ekleme yapacağız. Jersey yumurtaları var. Bu yumurtaları ekleyeceğiz makinemize. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Burada biraz bir farklılık var. Şimdi burada birinci tepsi tavuklar koyduk. 9 Nisan'da döl kontrolü kazlardan biliyorsunuz bunu anlatmıştım. 5 gün sonra koyduk ki ikisinin döl kontrolü kazlarla beraber olsun diye. Burada gördüğünüz gibi ikinci ve üçüncü tepsi ilk koyduğum kaz yumurtaları var. Dördüncü tepsi kaz yumurtalarını da koymuştuk. Bundan 5 gün sonra bunun da döl kontrolü 14 Nisan'da. Buraya not almışım. FarmLife kanalından Halit Bey'e sorayım diye çıkışı sor dedim. Dün sordum. Not alıyorum bunları. Kaz 28. gün çıkışı alacağız. Tavuğu 18. gün çıkışı alacağız. Takribi çıkış 13 gün kala, daha doğrusu 3 gün kala çıkışa aşağı çıkış sepetlerine koyacağız. Biliyorsunuz o sepetler de şunlardı. Makinemizin altında var. Bir tane kuralımız var biliyorsunuz. Eğer makineyi belirli bir süre açık tutacaksak makineyi söndürüyorduk. Sebebi neydi? Onu da anlatmıştım. Şuradaki videoda onu da koyarım. Sebebi makinemiz ısı düşüşünü algıladığı için fanı zaten sürekli açık tutacak. Açık olduğu için sürekli açık fan. O fan hiç kapanmıyor. Ama bakın burada atışlar yapıyor böyle. Milimetrik atışlar yapıyor. Sıcaklığı hep bu yerde tutabilmek için.
Biz açtığımız zaman sıcaklık düşecek. O sürekli ısıtmaya devam edecek ve arka kısmında, yani rezistansa yakın olan kısımdaki yumurtalar haşlanma tehlikesiyle karşı karşıya kalacak. O yüzden öncelikle ışığımızı açıyoruz. Makineyi açmak için, içeride yumurtalarımız olacağı için. Daha sonra buradaki düğmeye basarak tepsileri yatay konuma getiriyoruz. Yatay konuma gelince tekrar basıp durduruyoruz. Bakın ben buradan görüyorum. Siz yansımadan belki tam anlamayabilirsiniz. Yatay konuma geldi. Durdurdum. Evet. Şimdi oğlum şu kapıyı kapatalım da nem bir anda şey olmasın. Burayı kapatıyoruz. Ve yumurtalarımızı dışarıya alıyoruz. Biliyorsunuz kural az önceki söylediğim gibiydi. Ve dün bozuk yumurtadan dolayı halen daha içerisi kokuyor maalesef. Dün bir adet bozuk yumurta attık. Bunlar döl kontrolü yapacağımız yumurtalar. Bunu karıştırmayalım. Şöyle biraz iteleyeyim. Bunları gündüz vakti döl kontrolü yapabilmek için alt kata ineceğiz. Alt katta karanlık odada döl kontrollerini gerçekleştireceğiz. Evet. Tek tek yine aynı şekilde dizeceğiz. Sonra ne demiştik burada? Bakın bunlar çok önemli, o yüzden gösteriyorum. Tavukları, ondan sonra ikinci ve üçüncü tepsideki kazları beraber yapıyoruz. İkinci tepsimiz ve üçüncü tepsimiz. Şöyle alalım. Kaz yumurtalarını da. Evet. İkinci sıra tepsimizdeki kaz yumurtalarını da alıyoruz. Ve üçüncü tepsi. Ve arkadaşlar şöyle bir durum da var. Onu da belirteyim. Her makineyi açıp kapattığımızda bu yumurtalar sıkıntı yaşıyorlar. Yani çıkışlar döllü yumurtaların, tabii ki birazdan yapacağımız döl kontrolünde onu da bahsetmiş olayım. Dölsüz yumurtaları ayırmak amaç. Dölsüz yumurtalardan biliyorsunuz civciv oluşmayacak. Geriye kalan döllü yumurtaların, sağlam yumurtaların diyelim, çıkışları her açış kapatışımızda bir miktar azalıyor. Çıkma oranı, civciv çıkma oranı. Evet bakın bu hale getirdik. Şimdi ne yapıyoruz? Burada yeni ekleyeceğimiz Jersey yumurtalarımız var. Bunları ekliyoruz bu arada. Üzerlerine koyduk. Son tepsimize karıştırmamak babında. Bunların içinde not alacağız şimdi döl kontrolü için. Bunları ekliyoruz.
Ve bu kazlarla yaklaşık bunların da döl kontrolünü hemen hemen çakışacak. Daha sonra biz makinemizi kapatıp koyuyoruz. Kapatıyoruz ve çalışmasına devam ettiriyoruz. Onlar devam etsin diye ve biz bu arada bunların döl kontrollerini alt katta yapıp tekrar süreceğiz ve makinemizi kapatacağız. Alt katta buluşmak üzere. Arkadaşlar şimdi alt kattayız. Demiştik döl kontrolü yapacağız diye. Önce tavuk yumurtalarımızdan başlayacağız. Bunları sonra yukarıya taşıyacağız. Tekrar kaz yumurtalarımızı indireceğiz. Döl kontrolünün amacı döllenmemiş olan yumurtaları ayırıp makinede yer işgal etmesinin önüne geçmek. Bir. İkincisi bunların yayacağı kötü kokulardan ve toksik gazlardan diğer yumurtaları korumak. Böylece makinenin yükünü de azaltmış oluyoruz ve fertil yumurtaları ortaya çıkarmış oluyoruz. Şimdi ne yapacağız? Bana bu yakışıklı yardımcı olacak. Tabii gözüne geldi ışık, özür dilerim. Ve döl kontrolü nasıl yapıldığını çekecek. Şimdi ben öncelikle şöyle bir şey yapıyorum. Bu biraz karanlıklı bir video olacak. Şöyle çevireyim bunu. Buradan başlıyorum. Bakın. Şöyle yapıştırıyoruz tepesinden. Şu şekilde. Gördüğünüz üzere şöyle göstereyim. Görüyorsunuz değil mi? Damarlanmayı görüyorsunuz şurada yumurtanın şurasında. Damarlanma var. Ve bizim civcivcik bakın içeride oynayıp duruyor. Her yere homojen bir şekilde dağılmış. Şöyle. Çok sarsmamak gerekiyor. Bakın damarlanmayı şöyle net görüyorsunuz. Bu döllü bir yumurta. Hemen yerine koyuyoruz. İkinci sıraya geçtik. Bakıyoruz dayıya. Bakın bu da döllü bir yumurta. Damarlanmayı hemen görüyoruz. Şurada. İçeride spa tabiri caizse dans ediyor. Bakın. Hemen onu da koyuyoruz. Üçüncü yumurtamıza geçiyoruz. Bakın döllü bir yumurta. Gördüğünüz üzere bakın damarlanma ne kadar güzel ya. Allah işte böyle yaratıyor. Görüyor musunuz? Damarlanmalar harika. Aynısını kaz yumurtaları için de yapacağız. Üçüncü yumurtamızı da koyuyoruz. Ve bu şekilde devam edeceğiz. Şimdilik videoyu biz durduralım. Dölsüz yumurta bulana kadar aynı şeyleri göstermek istemiyorum. Orada açalım. Durduralım abi. Evet bakın. Görüyor musunuz? Civciv. Sanki bir bebek gibi. Şurada göbüş var. Şurada kafa kısmı herhalde daha küçük. Bakın dikkat ederseniz oynayıp duruyor. Ve damarlanmayı yine görüyoruz. Bakın şöyle. Damarlanmayı görüyoruz. Evet. Kapatalım onu. Evet arkadaşlar şimdi sıra kaz yumurtalarına geldi. Şimdi burada biliyorsunuz döl kontrolü, pardon yumurta kontrolü yaparken Böyle şüpheli gördüğümüz, içerisinde su gibi hareketler olan yumurtalar vardı. Bunları şüpheli yazmıştık. Bunun içerisindeki hareket neden kaynaklanıyor? Onu da size söyleyeyim. Bir yumurta çok farklı bir yerde bekliyor. Yani doğa koşullarında bekliyor. Kabuktan su almaya başlıyor içeriye doğru. İkinci olay, bu yumurta içeriye suyu alınca zarla kabuk arasında kalıyor su. Gidip geliyor. Üçüncüsü de ciddi anlamda bu vatandaş eskimiş oluyor. Eski bir yumurta oluyor. O yüzden biz bunları şüpheli yazdık. Bir tane de burada gazimiz vardı. Dün gazimizin birini çekemedim. Anlık olduğu için. Koku sardı ortalığı. Bu da şüpheli. O da gidip geliyordu. Şurada küçücük nokta kadar şeyi vardı. Biliyorsunuz daha önce anlatmıştım. Şuradaki information videosundan göreceksiniz. Demiştim ki bu yumurtaları seçerken içeride hareket olmayacak. Yani böyle bir kabarcık olmayacak. Şöyle tuttuğum zaman kabarcık buraya sabit olacak ve küçük bir deliği olursa bunu sobacıların o alüminyum bantlarıyla yapıştırıp bu şekilde getirebiliyoruz. Her ne kadar ismini söylememi, telaffuz etmemi, yani beni bu kadar büyütme diye size de alçak gönüllü insan Farmer kanalından Halit Samet Uçkun'un bilgilerini paylaşıyorum. Bunu da o gösterdi. Şimdi bunların hepsinin döl kontrolünü yapacağız. Şimdi döl kontrolüne ben başlıyorum. Siz de izleyin. Belli bir zaman sonra yeniden görüşeceğiz. Şimdi bakın. Aynı şekilde bu tepe noktasından sivri değil diğer taraftan tutuyoruz arkadaşlar. Bakın. Görüyorsunuz. Bebişimiz burada. Ancak damarlanmayı da görüyorsunuz. Yalnız burada <clears throat> gördüğünüz gibi bizim bebiş buraya yapışmış durumda. Yani ortada durmuyor. Yani yumurtanın bakın bir tarafına yapışmış durumda. Diğerleri şöyle göstereyim. Yumurta şöyle ise bunun orta kısmında hareket ediyordu embriyo. Şimdi diğer birazdan göreceksiniz ama bakın şöyle kapatalım tekrar ışığımızı. Bizim bebiş buraya yapışmış durumda. Buna embriyo yapışması diyoruz. Bu da biraz beklemiş veya yani beklemiş hem de tek tarafının üzerinde beklemiş bir yumurta. O yüzden ancak Halit Bey'in söylediği kadarıyla, Halit kardeşimin söylediği kadarıyla dedi ki bu yumurta embriyo bazen kendisini buradan kurtarıyor. Bunu yaklaşık 10 gün sonra tekrar bakacağız. O yüzden bunu yerine koyuyorum. Biliyorsunuz kaz yumurtaları yatay veyahut da hafif böyle yukarıya doğru kuluçka ediliyordu. Şimdi bakalım bu iriye.
Bakın ampul gibi yanıyor, görüyorsunuz. Az önceki gibi dölsüz. Bu da şüpheliydi zaten. Şöyle şüpheliydi. Bunun içerisinde şöyle oynayınca bakın şu beyaz kısmı görüyorsunuz şurada. Şöyle göstereyim tekrar. Şu beyaz kısmı farklı yerlerdeydi ve oynuyordu içerisi. Bu da görüldüğü gibi dölsüz çıktı. Bunu hemen şuraya ayırıyoruz. Bakın. Burada da şöyle iyice bakalım. Farklı yerlerine de bakalım. Damarlanma göremiyoruz. Bakın bu yumurtada hiçbir şey yoktu. Şüpheli falan da yazmamışız. Ancak özür dilerim. Bakın burada şüpheliymiş bu da. Şöyle göstereyim. Şüpheliymiş. Şüpheli yazdığım yumurtalar o anda işte suyun gezdiği yumurtalar. Yani bunlar eski yumurtalar oluyor veyahut da doğal şartlarda su almış yumurtalar oluyor. Bu da dölsüz çıktı. Bunu da koyuyoruz. Şimdi alıyoruz, diğer sıraya geçiyoruz. Yapıştırıyoruz ışığımızı iyice. Bakın bir oluşum göremiyoruz. Az önce görmüştük. Canavar gibiydi az önceki. Evet. Maalesef bu şüpheliymiş zaten bu da. Bunda da bir şey göremedik. Evet. Evet bakın şu anda içi oynuyor. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum. Işık ışıkta şöyle. Görülüyor mu oğlum? Şu oynadı. Bakın içi oynuyor ancak hiç damarlanma yok. Hemen bunu da ayırıyoruz. Demek ki erkek kazın aktivasyonu düşük. Şimdi sıra bunda. Bakın. Bunda da hiçbir şey yok. Yani bu da hiç damarlanma yok. Bu da gitti. Belli oranı bir taneye düştü. Olacak iş değil. Bakın bunda görüldüğü üzere bebiş var. Şöyle göstereyim. Damarlanma da var. Görüyorsunuz şurada damarlanmayı. Birincisindeki olduğu gibi bebiş var. Bakın damarlanmayı görüyorsunuz. Burada da var. Ve bakın bu da şüpheliymiş. Gördüğünüz gibi. Ama bu sağlam. Şuraya koyuyoruz. Videonun başında hemen bakın şüpheliymiş bu da aslında. Dölsüz ve şüphelileri hemen yakalamaya başladık. Onu da şöyle koyalım. Aşağı düşerse yalnız burası rezil olur. Komünist kardeşim beni öldürür valla. Şuraya koyalım. Şu diğer rafı da dölsüzlerin olduğu yer yapalım. Şöyle yapalım. Şimdi burada sıra. Bunlar benim kendi yumurtalarım. Bakın artık 18.03 yazanlar. Gördüğünüz gibi damarlanmayı görüyorsunuz. Bebiş içeride ve embriyo bakın her yere hemen hemen homojen dağılmış ve yapışık değil.
Şöyle koyalım. <clears throat> Kaz yumurtalarında maksimum 20 günlük yumurtayı koymamız gerekiyor. Bakın bu da embriyo, burada da yapışmış gibi. Gördüğünüz üzere damarlanma güzel. Homojen değil, bir tarafa yapışık. İnşallah bu da kendisini kurtarır. Ölmez diyorum. Bunlar masların yumurtaları, demek ki döllü. Bunlar yalnız hibrit olacak. Şöyle mas zaten hibrit. Ancak bizdeki erkek kazımız yerli kaz. Yani Kars kazı dediğimiz kaz tipi kaz. Dolayısıyla yerli ve mastın hibritleri olacak bunlar. Yumurta her ne kadar masttan gelse de mast erkek yok çünkü. Bu da döllü. Şimdi bakalım. Bakın. Görüldüğü üzere bu da döllü. Bebişimiz içeride oynuyor. Şöyle. Maşallah diyelim. Nazar değmesin. Arkadaşlar bunu da kaz yumurtalarında almazsa hafif böyle şu şekilde koyabiliriz. Yani çok yukarıya bakmayacak şekilde ve biliyorsunuz yumurtaları koyarken yuvarlak kısmı üstte, sivri kısmı altta olacak şekilde koyuyoruz tavuk yumurtalarını. Bunu da tam yatay kuluçka ediyoruz. Veya hafif yukarıya doğru yuvarlak kısmına bakıyoruz. Bakın bu da döllü. Şimdilik biz bunları kontrol yapalım. Kapatalım. Olağanüstü bir durum olunca tekrardan buluşmak dileğiyle. Evet arkadaşlar, şimdi durdurup durdurup çekiyoruz. Önemli bir şey daha yakaladım. Bakın içeride hareket var, görüyorsunuz. Bu benim kendi yerli kazım yumurtası. Ama bakın hiç damarlanma yok. Bu yumurtayı da işaretleyip kırıp tekrar size göstereceğim. Büyük ihtimalle bu yumurta bozulmaya başlamış. Evet arkadaşlar, an itibariyle döl kontrolünü tamamladık. Maalesef bir arkadaşımızın gönderdiği yumurtaların %65-70 oranında dölsüz olduğu görüldü. Bu yumurtalar dölsüz yumurtalar. Az önce gösterdiğim gibi bunları göreceğiz. Mesela bunun içerisi ampul gibi yanmıyor. Karaltı var ama damarsız. Bunlara bakacağız. İki tane var öyle. Bir iki tane de şöyle benim kendi kazlarımdan var dölsüz yumurta. Bunları da kırıp bu videoya işleyeceğim, ekleyeceğim. Ne olduğunu göreceksiniz. Elimizde görüldüğü üzere kendimden bu kadar kaz yumurtası kaldı. Ve bu tavuk yumurtaları kaldı. Bunlar da dölsüz olanlar. Kenara ayırmıştım. Hemen onları da diğerlerinin yanına koyayım. Bunları yukarıda hobi bahçemde kıracağım ki oradaki tavuklar yeniden bunları yesinler ve doğaya geriye dönsün. Gördüğünüz gibi bunlar var. Şimdi ne yapacağız?
Olduğu gibi yerlerine makineyi tekrardan durdurup koyacağız. Şimdi ışığımızı yakalım. Buna basalım. Bir gelsin. İstediğimiz alana gelsin. Olduğu yerlerine koyacağız. Ve bir sonraki döl kontrolünde görüşeceğiz. Tabi yeniden belirteyim. Makineyi açmadan önce fanı durduruyoruz. Tekrardan koyuyoruz ve devam ediyoruz. Sonra notlarımızı alacağız. Döl kontrolü yapılanmışlara artı koyacağız. Not almak çok önemli canlılarda. Ve daha sonrasında da işimize devam edeceğiz. Ve videoyu bu yumurtaların kontrolüyle sonlandıracağım. Evet, makinemizi yükledik. Döl kontrolünü yaptık. Hepsini yerlerine yükledik. Bir sonraki döl kontrolüne kadar, yani bu sıranın döl kontrolüne kadar bekleyeceğiz. Ve daha sonrasında o zaman görüşeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Durdurulmuş makinemizi kapatıyoruz. Kapağını. Bismillah deyip çalıştırıyoruz arkadaşlar. Evet. Hemen bakın 37.7'den 33.5'e düşmüş. Nem de 67'den 56'ya düşmüş. Sonrasında az önce belirttiğim gibi bunların kontrolünü kırarak yapacağız ve videomuz burada sona erecek. Hepiniz hoşça kalın. Sevgili arkadaşlar, şimdi sizinle döl kontrolünü yaptığımız ve sıkıntılı çıkan yumurtalar vardı biliyorsunuz. Onları kırıp içlerine bakacağız. Maalesef kaz, erkek kaz hiç işlem yapamamış. Yani çiftleşme olayını gerçekleştirememiş ve ciddi anlamda %65 oranında sıkıntılı yumurta çıktı. Şimdi bu şüpheliler var. Bir de üzerinde damarsız yazdıklarım var. Videodan hatırlayacaksınız. Bunda damar yok ama içeride bir kitle oluşmuştu. Şimdi bunu kırarak başlıyoruz ve bakalım içerisinde ne var. Bakın. Gördünüz mü? Bozulmuş. Hiçbir kallanma, döllenme olmadığı için bu halde bir yumurta. Hepsini burada kırıyorum ki yine buradaki hobi bahçesindeki tavuklara ve etrafa protein olsun diye. Bakın bu da öyle. Yani bir nevi şey gibi kalmış. Bakın bu da öyle. Bakalım. Bu da keza öyle. Yani hiçbir şeyimiz olmamış. Bakın suyu şey gibi akıyor. Bunların hepsi dölsüz yumurta. Bakın bu bozulmak üzereymiş. Bakın. Bozulmak üzereymiş. Neredeyse işini bitirecekmiş kuluçka makinemizin. Zaten şüpheli yazmışım başta. Okuduğunuz üzere. Bu artık son raddesindeymiş. Bozulmak üzereymiş. Şimdi devam edelim.
Bakın bu da aynen. Bakalım. Bu da keza öyle. Bunlar çok güzel cinslerin yumurtalarıydı. Ama ve lakin bakın gördünüz mü? Hemen doğaya kazanılıyor. Tavuklar bunları yiyip kalsiyum ve protein alıyorlar. Kendi vücutlarında biriktiriyorlar ve kullanacaklar. Bakın. Hiçbir şey boşa gitmiyor arkadaşlar. Bir hobi bahçesi nelere kadir görüyorsunuz. Hem ürünlerinizi üretiyorsunuz, hem evsel atıklarınızı getiriyorsunuz ve buralarda bu şekilde bozuk yumurta bile değerlendiriliyor, görüyorsunuz. O yüzden burada getirdim. Bakın o epey bozulmuşmuş. O da kokacakmış. Bakın. Evet. Dediğim gibi bunları böyle devam edeceğim ben. Ve videomuzu sonlandıralım. Bunlar da mahallemizin sakinleri diyelim. Öndeki iki tane mast, arkadaki erkek yerli. Bir tane yerli kaz da orada basıyor. Onun da altında 11 yumurta vardı. 5'e düşürmüş. Kendisi kaz. Dölsüz olanları Allah'ın verdiği ilhamla dışarıya doğru atıyor. Yoksa akıl yok, fikir yok garipte. Ve 5'e düşürmüş. 5'ine basıyor. Oradan da 5 tane civciv bekliyoruz. Değil mi kızlar? Evet arkadaşlar. Bu iş çok incelikleri olan bir iş. Özellikle kaz yumurtalarında dün Halit Bey'e ulaşamadığım için koyduğum şekli kestiremedim. Oluşan hava proplarını tekrar yukarıya gelecek şekilde olup olmadığını bilmediğim için kontrol edeceğim. Şimdi öncelikle makineyi her zaman kural durduruyorum ve kapağı açıyorum. Yumurtaları dışarıya alıyorum. O şekilde kontrolü aşağıda tekrar yakışıklı bana yardım edecek, sağlayacağız inşallah. Arkadaşlar bu kaz yumurtalarını biliyorsunuz yatay koyduğumuz için oluşan hava proplarını, bakın şurada hava probu var, görüyorsunuz. Yine yatayda olacak şekilde koyacağız. Bakın bu civciv maalesef arkaya yapışmış. Tembel olduğu için civcivler kaz yumurtalarında. Gördüğünüz gibi bir tarafında yoğun. İçeride dönüyor. Şimdi burayı şöyle gördüğünüz gibi burayı ısırarak çıkacakmış. Bu şekilde şöyle yapalım, koyuyoruz ve buraya kalemimizle nokta koyuyoruz hava probunun olduğu yere. Mavi olan nokta hava probunun olduğu yeri gösteriyor. Diğerine bakıyoruz. Bakın hava kısmı şöyle yukarıda. Bunu da bu şekilde koyuyoruz. Ters koymuşmuşuz maalesef. Hatta şöyle koyalım.
Şurayı işaretleyelim. Ondan sonra üçüncü yumurtamıza geçelim hızlı bir şekilde. Bakın burası dolu. Diğer tarafı görüyorsunuz. Şöyle. Şöyle görünce daha rahat anlarsınız. Burası bakın dolu kısım. Burası boş kısım. Şöyle çevirince alttan ışık geçmediği için daha zor anlıyorsunuz ama böyle görün. Şimdi bunu bu taraftan yeniden koyuyoruz. Burası da yukarı kısmı. Yani hava probunun olduğu kısım burası. Boş kısım. Şimdi gelelim sıradaki yumurtaya. Bakın şöyle çeviriyoruz, çeviriyoruz, çeviriyoruz. Bizim tosuncuk nerede? Bakın şöyle. Niye böyle oluyor? Dün böyle bir tanesinden şüphelenmiştim. Başımıza iş aldık. Evet bakın şöyle. Görüldüğü üzere şu tarafı, şu kısmı şöyle görüyorsunuz. Bu kısmı boş. Yani hava probu dediğimiz yer burası. Onu da işaretleyelim ki düzgün dursun. Ve bu arada bizim büyük yakışıklı yardım ederken küçük yakışıklı da ilk defa merak etti. Bizimle buraya geldi. Bakın şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi.
Daha doğrusu eğlenmek için geldim.
Evet. Hava probu bu tarafta. Diğer taraf bakın dolu olduğu kısım. Hemen şöyle yapıyoruz. Bismillah deyip şöyle işaretliyoruz. Bu şekilde biz devam edeceğiz. Daha sonra makineye hayvanlarımızın yumurtalarını koyacağız. Şimdilik size teşekkür ediyorum.
Evet.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.